Merhabalar arkadaşlar. Bugün Tek Filt ya da Tek Fit, tam olarak nasıl okunduğunu bilmediğim bir markanın hassas tartısını inceleyeceğiz. Şurası paslanmaz çelik diye söylemişler. Arkası pilli. Özellikle bu pillerden olması için araştırdım, baktım. Çünkü öbür yuvarlak küçük pilliler erken bitiyor ve daha pahalı piller oluyor. Arkadaşımızın iki tane butonu var. Şimdi aşağı geçelim ve bakalım. Birinci butonumuz açma ve kapama. Tartının her yerinden tartabiliyor. Yani şurasından da, burasından da. Sadece üstünde olması yetiyor yani. Ne kadar koyduğunuzun bir önemi yok. Gram. Şurada görebiliyor musunuz? Gram ölçebiliyor. OZ ölçebiliyor. Mililitre ölçebiliyor. Bu da LB OZ. Bununla bizim işimiz yok. Eğer ki mesela bir kabınız var ve bu kabı sıfırlamak istiyorsunuz. Şu anda elimde bu olduğu için böyle yapıyorum. Şu an sıfırladı. Kabın üstüne ne koyarsanız onu tartacak. Atıyorum bir silgi koyayım. Silgi 11 grammış mesela. Ya da çıkarttığınızda tekrar sıfırlayabiliyorsunuz. İşte kahve yapacaksınız. Bazı tarifler OZ üzerinden veriliyor. Ona göre OZ'a getirip ona göre tarifinizi ayarlayabilirsiniz. Ya da mililitre ölçmeniz gerekiyor. Buradan ölçebilirsiniz. Oz'u, bu LB OZ dediğim gibi yurt dışı. Tam bir bilgim yok. Gramda da 5 kilograma kadar tartabiliyor. Kendisini hepsi buradan 244 TL 90 kuruşa şu anda alabiliyorsunuz. Yine bu üründe de en çok değerlendirilen ve fiyat performans ürünü olacak şekilde baktım. O şekil buldum, aldım. Paslanmaz çelik ama üstündeki metal parmak izi ve leke bırakıyor. Haberiniz olsun. İki tane tuşu var. Yani çok basit. Anneler, işte teyzeler, anneanneler, babaanneler rahatlıkla kullanabilir. Ben bir ara zayıflayacağım, işte güzel besleneceğim derken bunu aldım. Böyle kaldı. Umarım siz de memnun kalmışsınızdır incelemeden. İyi günler.